Amerika ve NATO'nun bütün Rusya ve Avrasya'yı kuşatırken aynı zamanda Türkiye'yi kuşatıyor. Buna çok dikkat edelim yani bu sadece Rusya'nın kuşatılması falan değil. Ta Kurtuluş Savaşı dönemindeki gibi hepsinin birden kuşatılması söz konusu. Sadece Rusya değil burada sıkıştırmak istedikleri, işte biraz önce söylediğim gibi Türkiye'de sıkıştırılmak istenen. Zelenski'nin sık tekrarlamaya başladığı bir şey beni çok tedirgin etti. NATO dışı güvenlik modeli. Bundan ne kastettiği sorulduğu zaman da Türkiye'nin garantörlüğünü anlıyormuş. Bu biraz böyle tüylerimizi diken diken etti. Çünkü garantörlük öyle çok hoş bir şey de değildir. Atatürk'ün dış politikasında Balkan Paktı, Sadabat Paktı ve bir de Ruslarla dostluk anlaşması vardı. Bunun bir nedeni vardı. Adam Rusya'ya aşık olduğu için bunu böyle yapmıyordu. Yani zaten Batı'dan bir şey geliyor yani bir akın akın geliyorlar. O zaman da böyleydi, şimdi de böyle. Amerika ve NATO'nun bütün Rusya ve Avrasya'yı kuşatırken aynı zamanda Türkiye'yi kuşatıyor. Buna çok dikkat edelim yani bu sadece Rusya'nın kuşatılması falan değil. Ta Kurtuluş Savaşı dönemindeki gibi hepsinin birden kuşatılması söz konusu ve son yıllarda yani 91'de Sovyetler Birliği çöküyor. Çöktükten sonra 91 Mart ayında bir toplantı yapılıyor. Bütün batılı devletlerin dışişleri oraya katılıyor ve orada deniyor ki, geçen Mehmet Ali Güller de yazdı bunu. Diyorlar ki tamam bir milim Elbe'nin ilerisine gitmeyeceğiz. Ondan sonra devamlı gidiyorlar, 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 gidiyorlar ve Rusya'nın eteklerine kadar geliyorlar. İkinci Dünya Harbi'nden sonra yapılmış bir anlaşma var. O nedir? Batı yarımküre, Doğu yarımküreye, Doğu yarımküre, Batı yarımküreye gitmeyecek silahlarıyla. Yani Monroe Doktrin diye bir doktrin var. Bu çerçevede bunu yıkıp da Küba'ya gittiği zaman 61'de Khrushchev, o zaman diyor ki Amerika sen benim dibime gelemezsin. Al silahlarını defol git diyor. Onlar da alıyorlar gidiyorlar. Yani bunu hatırlatmakta fayda var. Bütün bu olayları değerlendirirken bunu unutmayalım. Çünkü o kadar büyük, o kadar uzak bir yerden kalkıp da dibine gelirse ve keşke o harita olsa da göstersek, sadece Rusya değil burada sıkıştırmak istedikleri, işte biraz önce söylediğim gibi Türkiye'de sıkıştırmak istenen, hatta birkaç ülke daha var. O meşhur konuşması var. National Security Agency, işte Milli Güvenlik Teşkilatı'nın adamlarının meşhur o yazıları var. 2001 yılında 7 ülkeyi halledeceğiz dedikleri mesele var falan. Dolayısıyla yani Türkiye'de bir çamurun içine çekilir mi gibi korkularımız var tabii ki. Ve ben geçenlerde duyduğum bir şey, yani Zelenski'nin sık tekrarlamaya başladığı bir şey beni çok tedirgin etti. İngilizcesini söyleyeceğim. Non-NATO Security Model diyor durmadan. Yani NATO dışı güvenlik modeli. Bundan ne kastettiği sorulduğu zaman da Türkiye'nin garantörlüğünü anlıyormuş. Bu biraz böyle tüylerimizi diken diken etti. Çünkü garantörlük öyle çok hoş bir şey de değildir. O yüzden İsrail de geldi kendine mama peşinde, yani enerji hatları oradan gelir, Yunanistan'a gider, oradan Avrupa'ya gider, oradan kaparım falan diye boğuşuyordur herhalde, uğraşıyordur. Ben Türkiye'nin sırada olduğunu başından beri söylüyorum. Yani Türkiye bir şekilde birilerinin sırasında. Yani Türkiye, İran hep dediğimiz şeyler. NATO'nun üyesiyiz ama NATO ile belki de en büyük kavgaları eden ülke halindeyiz aynı zamanda. 2010 yılında Avrupa Birliği ile bazı anlaşmalar getirip önüne koymuşlardı. Colin Powell gitti oraya da 2004 yılında. Ona bazı anlaşmalar imzalatmaya çalıştı. Yanukovych'e de Avrupa Birliği imzalatmaya çalıştı. Ve onlar dediler ki hayır, imzalamıyoruz. Ondan sonra patladı olay zaten. Suriye'de de aynı şekilde ondan sonra patladı. Türkiye'de şu ana kadar istediklerini yaptırıyorlar. Yarın öbür gün istediklerini yaptıramaz olurlarsa neler olacağını hiçbirimiz bilmiyoruz. Ama bunu da düşünmemiz lazım. Çünkü etrafımız bir anda, yani şahsen bilmiyorum, ben düşünemezdim bu kadar büyüyeceğini Ukrayna'daki olayların ya da Suriye'nin de. Çünkü Suriye'ye biz 2010'a kadar durmadan gidip geliyorduk. İşte biliyorsun benim babam Halep doğumlu. Yani gidip geldiğimiz bir yerde. Bir anda oluyor bunlar. Çünkü onlar o hazırlığı yapıyorlar. Biz fark etmeden. O hazırlıklar yapılıyor. Bu Yuşçenko vardı ya Ukrayna'da. O Yuşçenko 93'te Ukrayna'yı, yani 2 sene sonra bağımsızlığından şeye soktu.
IMF'ye. Çünkü Merkez Bankası'nın başındaydı Yuşçenko. Ve o zaman bir gecede ekmek fiyatı %300, elektriğin fiyatı %900 arttı. Biraz o tarafları, yani oraları bilince emin ol kendi ülkende olan her değişiklikten korkunç korkuyorsun. Yarın öbür gün diyorsun ya hani sosyal medyada kalmayacak, şu da olmayacak, bu da olmayacak. Bir de insanların hali de kalmayacak diye üzülüyorum. Bir daha Türk milletini toplayamayız. İşte Ukrayna'nın sorunu da o zaten. Yani şu anda hani her şeyi birden aynı anda ateşlemek mi yoksa şimdi buraya mı hani bütün gücü orada tutup aşağıyı birazcık öldürmek mi? Bakıyoruz yani, ben de bakıyorum. Ama bence İdlib'in bir şekilde çok kısa bir zaman içinde Rusya tarafından aslında temizleneceği duygusu hakim bende. Gelen haberler, aşağıdan gelen haberlerde de bir an önce orada Amerika'yı sıkıştıran bir ekip var biliyorsun, YPG, PKK. Bir an önce ikinci parçayı kurmak isteyen ama öte yandan Rusya'nın açtığı kartlar nedeniyle hani siz Esad'a yanaşın, gelin bak şeyden kopun, Amerika'dan kopun, biz sizi orada bir işte federatif yapı olarak tanıyacağız ama öncelikle Esad'la konuşmanız lazım gibi bir kart açıyor Rusya onlara. Bütün bunların tam ortasındayken de Ukrayna bu şekilde oldu. Hepsi birden aynı anda bir çözüme girer mi acaba? Tabii böyle birdenbire gırtlağımıza çökecek halleri yok ama orada ne yapar silahlar? Silahlar gözdağı verir. Kendinize gelin der hani birilerine. O bize bir parmak sallama olarak algılıyorum. Orada sadece de DAEŞ'te değil ki bütün adalar silahlı yani ve silahlar da bir mil ötemizde Eşek Adası. Orada da silahlar var. Üstelik Hollanda biliyorsunuz Savunma Bakanı'yla işte Yunanistan Savunma Bakanı veyahut da işte Genelkurmay Başkanı kalkıp gidip orada poz verip resimleri dağıtmayı biliyorlar. Yani burada direkt olarak Türkiye'ye yönelik bir tehdit var. Yani bunu da görmemek aptallık olur.
Uyuyan milletler ya ölür ya da köle olarak uyanır. Köle olarak uyanır. Köle olarak.